Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan'ın gelmesiyle beraber e, bütün bodyci arkadaşlara buradan selam olsun. Oruç tutan bodyci arkadaşlara seviliyorsunuz, cansınız. Oruç tutmayanlara da saygım sonsuz abi. E, zebaniler, pompake. Daha sonra beyler e, bu ayı maksimum verim alabilmeniz için size birkaç tavsiyem var. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda antrenman programını paylaşıyorum. Öncelikle beyler, full body e, antrenman sisteminize geçin. Yani full body nedir? Tüm vücut, üst vücuttan başlayıp alt vücuda kadar e, bir günde çalışıp ikinci gün off day vermek. Yani bir gün antrenman yap, ikinci gün off day veriyorsun. E, videonun sonunda full body antrenmanı paylaşacağım. E, daha sonra beslenmeye gelirsek de e, orucunu açıyorsun abi. Ufak bir öğünle orucunu açıyorsun. Protein ağırlıklı. E, fazla mideyi şişirmeden. Ardından e, antrenmana geçiyoruz. Antrenmanda full body antrenman yapıyorsun. Vereceğim full body antrenmanını. Daha sonra e, antrenmandan sonra burası çok önemli. Bakın, antrenmandan sonra bol bol karbonhidratlı vücudu, e, kasları dolduracak e, öğün yiyorsun ve dinlenme moduna geçiyorsun sahura kadar. Yatış online. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Beyler, inanın bana bu antrenmandan hayvan gibi verim alacaksınız oruç boyunca. Öncelikle göğüs, triceps çalışıyoruz. Sırt, biceps, omuz, e, bacak antrenmanınızı kendinize ekleyebilirsiniz. Ben onu eklemedim. Siz kafanıza göre fazla uzatmadan yapabilirsiniz. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın beyler. Hayırlı Ramazanlar.